İlk olarak 2. Bayezid'in saltanatının son yıllarına bakarsak, 2. Bayezid yaşlılığından dolayı tahta çok sevdiği büyük oğlu olan Şehzade Ahmet'i varis gösterdi. Hatta Şehzade Ahmet'i tahta oturtmak için hazırlık bile yaptı. Fakat 2. Bayezid'in bu girişimi Şehzade Ahmet, Şehzade Korkut ve Şehzade Selim arasında tahta geçme konusunda bir sorun ortaya çıkmasına sebep oldu. Bunun üzerine 2. Bayezid Şehzade Ahmet'i veliaht olarak tayin etti. Şehzade Ahmet'i tahta oturması için İstanbul'a çağırdı. Bu duruma Osmanlı askeri çevresi 2. Bayezid'e senin sağlığında bize başkası gerekmez gerekçesiyle karşı çıktı. 2. Bayezid ilerleyen zamanlarda devletin ileri gelenlerinin ve askeri çevrenin Şehzade Selim'in tahta geçmesini istemeleri üzerine tahtı oğluna bırakarak hayatın geri kalan kısmını geçirmek üzere Dimeteko'ya gitti. Yavuz Sultan Selim tahta geçince kendisine ve daha sonra tahta geçecek olan oğluna rakip bırakmamak için hanedan üyelerini ortadan kaldırmaya başladı. Yavuz Sultan Selim, Dimeteko'ya giden babası 2. Bayezid'i zehirleterek öldürdüğü yönünde görüşler de bulunmaktadır. Yavuz Sultan Selim hanedan üyesi olan şehzadenin ortadan kaldırılması işine kardeşleri Şehzade Şehinşah'ın oğlu Şehzade Mehmet, Şehzade Mahmut'un oğulları Şehzade Musa, Şehzade Orhan ve Şehzade Emir ile Şehzade Alemşah'ın oğlu Şehzade Osman'la başladı. Kardeşi Şehzade Ahmet'in oğullarından Şehzade Osman ve torunu Mustafa da Yavuz Sultan Selim tarafından öldürülen şehzadelerdendirler. Aynı zamanda Şehzade Murat'ın bir diğer oğlu olan Mehmet Çelebi ve Şehzade Korkut'un oğlunu öldürdüğü yönünde görüşler de bulunmaktadır. Yavuz Sultan Selim, Şehzade Korkut'un öldürülmesinden sonra babasının sağlığında tahtın varisi olan Şehzade Ahmet'i de ortadan kaldırmak için harekete geçti. Şehzade Ahmet, Yavuz Sultan Selim'e karşı isyana kalkışmıştı. Bu isyanda Şehzade Ahmet'in oğulları Şehzade Murat ve Şehzade Alaaddin, Yavuz Sultan Selim'e karşı faaliyette bulundular. Yavuz Sultan Selim, Şehzade Alaaddin'in Bursa'da halka karşı baskı yaptığı haberini alınca Bursa'ya hareket etti. Yapılan savaşta yardım için Bursa'ya gelen Şehzade Ahmet Yenişehir'de yakalanarak Kapıcıbaşı Sinan Ağa'nın kemendiyle boğularak öldürüldü. Savaş meydanından kurtulan Şehzade Ahmet'in oğlu Şehzade Murat, Şah İsmail'in yanına Erdebil'e kaçarak orada öldü. Şehzade Ahmet'in Şehzade Alaaddin ve Şehzade Süleyman adlı oğulları da Mısır'a kaçarak orada salgın olan veba hastalığından ölmüşlerdi. Sonuç olarak Yavuz Sultan Selim tarafından Şehzade Ahmet'in bir oğlu ve iki torunu ortadan kaldırılmıştı. Şehzade Ahmet'in üç oğlu ise Osmanlı toprakları dışında Mısır ve İran'da hastalıktan ölmüşlerdi. Fakat Yavuz Sultan Selim henüz kardeşi Şehzade Ahmet neslinden olan bütün aile fertlerini ortadan kaldıramamıştı. Şehzade Ahmet'in en küçük oğlu olan Şehzade Kasım hala hayattaydı. Ancak Osmanlı tarihlerinin hiçbirinde Şehzade Kasım'la ilgili bir bilgi yoktur. Şehzade Kasım'la ilgili ilk bilgiler Memlük kaynaklarından İbni İlyas'ta bulunmaktadır.
Yavuz Sultan Selim'den kaçarak Halep'e geldiği anlaşılan Şehzade Kasım, Osmanlı Devleti ile çekişme içinde bulunan Memlük Sultanı Kansu Gavri tarafından himaye altına alınarak Mısır'ın başkenti Kahire'ye getirildi. Kansu Gavri Osmanlı Şehzadesini himayesine alırken Yavuz Sultan Selim'e karşı Şehzade Kasım'dan faydalanmayı düşünüyordu. Memlük Sultanı Kansu Gavri, Şehzade Kasım'dan faydalanmak yönündeki düşüncesini Yavuz Sultan Selim'le 1516 yılında yaptığı Mercidabık Savaşı'nda gerçekleştirdi. Şehzade Kasım Mercidabık Savaşı'nda Osmanlı ordusuna karşı Memlük ordusunda halifenin yanında yer alarak savaşta aktif olarak rol oynadı. Ancak Kansu Gavri'nin bu planı işe yaramadı. Şehzade Kasım'ın savaşta bulunması Memlük Sultanı'nın bu savaşı ve hayatını kaybetmemesine engel olamadı. Yapılan bu savaşta Memlük ordusunun emirleri geri dönerken Şehzade Kasım da onlarla birlikte Mısır'a döndü. Mercidabık Savaşı sonrasında başa Tomanbay geçti. Tomanbay da tıpkı Kansu Gavri gibi Şehzade Kasım'a yakından ilgi gösterdi. Hatta bu sırada Şehzade Kasım'ı öldürmekle görevlendirilen bir grubun varlığını öğrenen Sultan Tomanbay, Şehzade Kasım'ı kendisiyle birlikte Cebel Kalesi'ne getirerek orada koruma altına aldı. Ridaniye Savaşı için kaleden ayrılan Tomanbay, savaşa Şehzade Kasım'ı da götürdü. Sultan Tomanbay bu savaşta Şehzade Kasım'ın emrine bir birlik vererek Memlük Sultan sancağının altında durmasını emretti. 1517 yılında yapılan savaşta Osmanlı ordusu galip gelince Tomanbay Şehzade Kasım'la birlikte Mısır'ın Said bölgesine kaçtı. Fakat Tomanbay bir süre sonra yakalandı ve idam edildi. Şehzade Kasım bunun üzerine kaçtı. Mısır'da kaçak hayatı süren şehzadeden uzun zaman haber alınamadı. Osmanlı şehzadesi bu süre zarfında Mısır'ın Yeşil Dağ denilen bölgesinde saklandı. Kaçak hayatı yaşayan Şehzade Kasım'a birkaç kez suikast girişimi düzenlendi. Fakat Şehzade Kasım her defasında kurtuldu. Yavuz Sultan Selim Mısır seferinden sonra İstanbul'a dönmüş ve Mısır'a vali olarak Hayır Bey'i tayin etmişti. Yavuz Sultan Selim Şehzade Kasım'ın ortadan kaldırılması için de Hayır Bey'i görevlendirmiştir. Şehzade Kasım 9 Ocak 1518 tarihinde yanındaki kişilerin Hayır Bey ve Gümüşboğa'ya haber vermeleri üzerine yakalandı. Yakalanan şehzadenin üstündeki elbiseler çıkartıldı ve siyah bir elbise giydirilerek yüzü kapatıldı. Yakalanan şehzade Hayır Bey'in bulunduğu kaleye getirildi ve onun emriyle hapse atıldı. Şehzade Kasım'ın yakalanması ve hapse atılmasından sonra ne yapılması konusunda Hayır Bey, Kayıtbay ve Osmanlı emirleriyle bir toplantı yaptı. Mısır'da bulunan Osmanlı emirleri Faik Bey, Sinan Bey, Mustafa Bey ve Hayrettin Bey'di. Aralarındaki konuşmalarda Şehzade Kasım'a ne yapacaklarını tartışıyorlardı. Hayır Bey'in biz bu haberi hemen 1. Selim'e vermeliyiz fikri Osmanlı Emiri Faik Bey tarafından reddedildi. Çünkü Şehzade Kasım'ın hemen öldürülmesinin gerektiğini, aksi takdirde Türkmenlerin Şehzade Kasım'ı kurtarmak için harekete geçebileceğini, hatta kendilerini öldürebileceklerini ve Mısır'da fitne çıkma ihtimalinin bulunduğunu söyledi. Aralarındaki tartışmalar akşama kadar sürdü. Ancak uzun tartışmaların sonunda akşam Şehzade Kasım'ın öldürülmesine karar verdiler. Bu karar üzerine celladı çağırdılar ve gelen cellat Şehzade Kasım'ı boğarak öldürdü. 30 Ocak 1518 tarihinde şehzadenin cenazesi kaleden indirildi. Şehzade Kasım'ın cenazesi kefenlendikten sonra namazını Havşi Sultan Camisi'nde Kadi-ül Kudat Eşşafi kıldırdı.
Namaz kılındıktan sonra sarığı naaşın üzerine kondu ve beyaz bayrak çekildi. Cenaze emirlerin omzunda taşınarak Becusi Türbesi'nde bulunan ağabeylerin yanına defnedildi.